Bunca derdi, bunca kederim Rabbim bir tek bana mı verdi? Sus be gönlüm, sabret dedim. Sabrettim de başım göğe mi erdi? Erimiyor dağların karı. Geçiyor ömrümün ilk baharı. Sevmedim, sevmedim, sevemeyeceğim. Bana ölümü hatırlatan, bana ölümü hatırlatan sonbaharı. Dertlerim oldu gani, gani. Anam, anam babam söyle hani? Biliyorum, biliyorum be bu dünya fani. Fani diye her şey de yalan mı be yani? Biliyorum be, erimeyecek o dağların karı. Geçecek ömrümün ilk baharı. Ecel kapımı çalmak için belki de beklemeyecek. Bana ölümü hatırlatan, bana ölümü hatırlatan sonbahar.